Arkadaşlar, bir kürenin ortasına konulan bir ışık kaynağından kürenin yüzeyine gelen ışık akısı yarıçapla ilgili değil. Çünkü ışık akısının formülü fi eşittir dört pi i şeklinde. Burada gördüğümüz gibi sadece ışık şiddeti değişkenimiz var. O nedenle ışık şiddeti büyük olanın küreye verdiği ışık akısı da büyük olacaktır. O zaman sadece soldaki şeklimize bakıyoruz. Burada R büyük, P büyüktür, S şeklinde bir sıralama var. Yani iki, bir, üç şeklinde sıralama olacaktır. Cevabımız da C seçeneğidir. Tanecik modeliyle ışığın kırılmasını açıklamak mümkündür arkadaşlar. Mesela şekildeki gibi top şöyle bir eğim, eğimin yanına geldiği zaman aşağı doğru indiğinde hızlanarak aşağı inecektir. Ve burada biraz daha yüzeyin, ayırma yüzeyinin normaline yaklaşarak gidecektir. Buradaki açı büyük, buradaki açı küçük olacaktır. Bu da ışığın kırılmasına benzemektedir. Yani tanecik ile bu olay açıklanabilmektedir. Pürüzsüz yüzeyde ışığın yansıması da yine tanecikle açıklanabilir. Mesela bir plastik top yüzeye çarptığı zaman nasıl yansıyorsa ışık da bu şekilde yansıyabiliyor. Işığın foton adı verilen enerji paketleri şeklinde yayılması da yine tanecikle ilgilidir. Çünkü dalga olsaydı böyle bir paketlemeye ihtiyacımız yoktu. Fakat e, enerji paketi şeklinde olduğu zaman bunun bir taneciğe benzetilmesi söz konusudur. O nedenle cevabımız bir, iki ve üçtür. Uluslararası S I birim sisteminde ışık şiddetinin birimi kandeladır. Cevabımız B seçeneğidir. Aydınlanma şiddeti I bölü D kare bağıntısı ile hesaplanıyor. Burada K ve L yüzeylerindeki aydınlanma şiddetlerinin eşit olduğunu söylemiş. Yani E K eşittir E L şeklinde bir eşitlik yazabiliriz. Buraya I K bölü uzaklığın karesi R kare yazıyorum. Diğer tarafa da I L bölü iki R'nin karesini yazıyorum. Yani dört R kare. Buradan I K bölü I L'yi çektiğim zaman cevabım bir bölü dört olarak çıkıyor. Arkadaşlar, aydınlanmanın formülü I bölü D kare şeklindedir. Buradaki ışık kaynağım perdeye doğru yaklaştığı zaman D mesafesi azalacaktır. D mesafesi azaldığı için aydınlanma şiddeti artar. Işık akısı meselesine gelecek olursak, şu anda perdeye gönderilen ışık akısı şu kadardır. Yani ışık kaynağının şu kadarlık bir açısından çıkan ışık akısı var.
Ben bu kaynağı biraz daha buraya getirdiğim zaman perdeye gönderdiği ışık akısı ile ilgili şuradaki açımız biraz daha artmıştır. Mesela bu alfa bir, bu alfa iki ise alfa iki büyüktür alfa bir. Bu da ışık akısından perdeye daha fazla geldiği anlamına gelir. Yani kaynak etrafa bir ışık akısı veriyor. E, perdeye yaklaştırdığımız zaman kaynağımızı daha fazlası perdeye düşmüş oluyor. Bunu da açının artışından anlıyoruz. Dolayısıyla ışık akısı da artmıştır. Cevabımız B seçeneği.